Oluşturduğumuz model üstüne burada e, kapitone desene benzer bir desen uygulaması yapacağız. Bunun için de dikey ve yatay eşlere bir miktar extrude işlemi uygulayacağız. Yani buradaki dikey eşleri ve yatay eşleri üzerine işlem yapmak suretiyle buraya bir kapiton etkisi vermeye çalışacağız. Bunun için de Edge alt seçeneğine geçelim. Edge alt seçeneğine geçtiğimde buradaki edge'lerden, dikey edge'lerden herhangi bir tanesini seçtiğimizde loop deyip bunun devamını seçilmesini sağlıyorum. Sonra ring demek suretiyle bunların paralelindekilerin hepsinin seçilmesini sağlıyorum. Şimdi burada ön görünüşe geçtikten sonra bu seçili olan edge'lerden en dış kısımdaki edge'lerin seçimini çıkarıyorum. Bunun için alt tuşuna basılı tutmak suretiyle şu şekilde bir pencere oluşturarak bu edge'lerin seçimden çıkarılmasını sağlıyorum. Orbitle döndürüp bakalım şimdi. Tabi burada ihtiyacımız olan F dörde de basayım. Sadece ön taraftaki edge'lerin görünmesi. Yani arka taraftaki edge'lere bu işlemi uygulamaya gerek yok. Oturum kısmına ve sırt kısmına bu işlemi uygulayacağız. Üst görünüşe geçelim. T, Z harfiyle. Burada da yine alt tuşuna basılı tutmak suretiyle ekranın herhangi bir yerine e, yanlışlıkla basmayalım. Bu esnada seçimler kaybolabilir. Bu şekilde bunları seçimden çıkarttık. Şimdi ön görünüşten de benzer bir işlem uygulayacağız. Ve şöyle döndürdükten sonra orbitle bunları da seçimden çıkaracağız. Alt tuşuna basılı tutmak suretiyle bu kısımları seçip seçimden çıkarıyorum. Tekrar orbitle döndürelim. Buradaki dediğim gibi en önemli iş seçme işlemini düzgün bir şekilde yapmamız. Seçme işlemini düzgün bir şekilde yaparsak problem yaşamayız. Şimdi burada şu uç noktaları yine alt tuşuna basılı tutmak suretiyle seçimden çıkartıyorum. Ardından bu eşler seçiliyken arkadaşlar Edit Edges'ten Extrude butonuna basıyorum. Extrude butonunda burada eşleri yukarı veya da aşağı yönlü e, kaldırmak suretiyle bu şekilde formlar verilebilir. Tabi bu form e, değeri çok abartı. Bunu eksi değere düşüreceğim. Yani eksi sıfır nokta sekiz gibi bir değer.
Ardından en yönünde e, bu daraltma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için de biraz bu değeri nokta dört gibi tutuyorum. Şimdi bu işlemin sonucunu görmek adına şöyle yapalım. İşlemi check edelim. Sağ tıklayıp Norms Toggle yapalım. Norms Toggle yaptığımızda bakın sanki burada bir dikiş etkisi varmış gibi, bir kapiton etkisi varmış gibi gözlemlersiniz. Tekrar sağ tıklayıp Norms Toggle özelliğini kapatalım. Şimdi düşey edge'leri seçtik. Bir de yatayları seçelim. Yatay edge'lerden bir tanesini seçiyorum. Ardından loop diyorum. Sonra ring diyorum. Böylece paralel olarak bütün edge'lerin hepsinin seçilmesini sağlıyorum. Yalnız buradaki edge'lerde ihtiyacım olmayan edge'leri seçimden çıkartacağım. Mesela ön görünüşe geçmek suretiyle buradan orbitle ve alt tuşuna basılı tuttuktan sonra e, gerekli konumu sağladıktan sonra orbitle alt tuşuna basılı tutmak suretiyle buradaki edge'leri pencere şeklinde seçerek seçimden çıkartıyorum. Yine ön görünüşe geçelim. Ön görünüşte de F üç yaptığımızda buradaki edge'leri görebiliyoruz. Alt tuşuna basılı tutmak suretiyle burada pencere oluşturarak bu edge'leri de seçimden çıkardım. Orbitle döndürelim. Üst görünüşte ön kısımdakileri seçip çıkartıyorum. Sonra F üçe basalım ve şöyle kontrol edelim. Burada seçimden çıkarmam gereken diğer kısımlar da var. Mesela arka taraftaki yandan baktığımızda buradaki edge'leri de seçimden çıkarmam lazım. L, Z yapmak suretiyle ekrana oturtuyorum nesneyi. Ardından alt tuşuna basılı tutmak suretiyle bunları seçtiğimde bu kırmızı olarak seçili olan edge'leri böylece seçimden çıkardım. Şimdi sadece dış kısımları kaldı. Buradaki edge'leri, bunları da seçimden çıkardığımızda problemi az çok tamamlamış olacağız. Alt tuşuna basılı tutmak suretiyle bunları seçiyorum. Yalnız kontrol tuşuyla şu kısmı seçelim. Bunları seçimden çıkartalım ya da şöyle bunları zoom yapmak suretiyle pan ve zoom işlemleriyle ve ardından alt tuşuna basılı tutmak suretiyle bu şekilde seçip seçimden çıkartıyorum. Bu arada buradaki tam köşe yerine denk gelen edge'i komple seçip seçimden çıkartıyorum. Çünkü buna böyle kapitone etkisi vermeyeceğiz.
Şöyle paralel bir konuma getirdikten sonra bunları da bu şekilde seçebiliriz. Tabi burada seçili olan kısımları seçimden çıkardık. Tekrar kontrol tuşuyla bunları seçiyorum. Böylece seçime dahil ediyorum. Yine alt tuşuyla bu sefer sol kısımdaki edge'leri seçiyorum. Bunları seçimden çıkartıyorum. Böylece hepsini sağ taraftaki istenmeyen kısımları seçimden çıkardıktan sonra ihtiyacım olan buradaki yatay edge'leri, oturum ve sırt kısmındaki yatay edge'leri seçmiş oldum. Şimdi bunlara da Extrude butonuna tıkladığımızda en son uyguladığımız işleme parametresi saklı olduğu için o oranda bir extrude işlemi uygulandı. Bu işlemi check ediyorum. Son olarak sağ tıklayıp Norms Toggle diyorum ve bunun etkisinin ekranda görünmesini sağlıyorum. Şimdi F dörde basalım. Görmüş olduğunuz gibi sanki koltukta burada bir kapiton etkisi elde etmiş olduk. Bu konumdayken poligonal seçeneğine geçelim ve buradaki poligonları seçiyorum. Oturum kısmındaki poligonları bir miktar yukarı doğru taşıyacağım. W tuşuna basıyorum ve alt kısımda durum butonundan buradaki ikona tıklamak suretiyle bunu Z doğrultusunda bir miktar nümerik olarak yukarı aldım. Böylece burası hani oturum yeri biraz daha şişkin bir şekilde göründü. Şimdi koltuğun formunda bir miktar düzeltme yapalım. Bunun için koltuğun oturum kısmının ön görünüşten bakacağım. G tuşuna basarak gridleri kapattım. Buradan vertexlere geldim. Orta kısımdaki vertexleri seçerek bunları bir miktar yukarı doğru sündürüyorum. Yine üst görünüşe geçelim. Üst görünüşte buradaki vertexleri bir miktar arka tarafa doğru seçerek götüreceğim. Özellikle buradaki vertexleri komple seçmek suretiyle hafif yan görünüşe geçelim. W tuşuna bastığınızda taşıma aracı zaten çıkıyor. Ardından bunu da bu şekilde bir miktar arkaya doğru alıyorum. Böylece bu yolla Ergonomik bir form vermeye çalışıyor. Son olarak üst görünüşe geçelim. Üst görünüşte de arkadaşlar buradaki orta kısımdaki yine vertexleri seçmek suretiyle bunları bir miktar arka tarafa doğru şöyle alıyorum. Böylece koltuğumuzun hem sırt kısmını düşey ve yatay yönde bu şekilde anatomik yapıya uygun hale getirdik. Şimdi tam bu pozisyondayken, yani perspektifi bir açıyla bakarken buradaki kontrol tuşuna bastıktan sonra buradaki sol köşedeki, yani tam dönüş kısmındaki vertexleri seçiyorum. Bu vertexleri simetrik olarak seçiyorum. Şöyle bakalım. Orbitle döndürüyorum. Bunların hepsini seçtikten sonra R tuşuna basıyorum. Sonra X yönünde bunları yakınlaştırıyorum. Yani X yönünde bu yolla bu noktaları yakınlaştırıyorum. Aynı işlemi ön görünüşe geçelim. Buradaki vertexleri de seçtiğimizde görmüş olduğunuz gizmo tam orta noktaya denk geliyor ve X yönünde şöyle daraltıyorum. Böylece koltuğumuzun oturum ve sırt kısmının modellemesini tamamladık. Buna son olarak bu oluşturduğumuz modele Turbo Smooth uygulamak suretiyle gerekli düzenleme yapabiliriz. Şu, şu noktada bir miktar problem görüyorum. Bunu da düzeltmek için Norm Toggle özelliğini kapatalım. F dört. Buradaki oluşan problem tam olarak şu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi vertex çok iç noktada kalmış. Buradaki vertex'i seçtikten sonra iki vertex'i aynı anda seçelim. Bunları bir miktar dışa doğru alacağız. İkisini seçtikten sonra dışa doğru alıyorum. Ardından sağ tıklayıp Norm Toggle olarak tekrar düzeltiyorum. Burada biraz da yukarı doğru sanırım bu vertexler yakınlaşmış. Hemen kontrol edelim. Buradaki vertexleri, şu iki noktadaki vertexleri birleştirmemizde fayda var. Bunlar problem yapıyor. Bu tür işlemlerde, vertex birleştirme işlemlerinde, yani herhangi bir vertex'i diğer bir vertex'e birleştirme işleminde Target Weld özelliği kullanılır. Target Weld ile seçtiğiniz vertex'i hedef vertex'e birleştirirsiniz.
Şimdi tekrar kontrol edelim. NURMS Toggle. Bakın az önce oluşan problem şu anda yok. Böyle yakın vertexlerde oluşacak problemleri bu yolla giderebilirsiniz. Aynı benzer sıkıntı burada da var. Görmüş olduğunuz gibi tam şurada problem var. Yine Edit Vertex'ten buradan Target Weld diyorum. Ve buradaki vertex'i seçip bu vertex'e tıklıyorum. Zoomlayalım. Target Weld dedim. Buradaki vertex'i seçtik. Buraya hedefledik. Ancak bir problem var. İç taraftan bir kontrol edelim. Bu vertex'i seçtikten sonra Target Weld diyorum. Ve bunu buradaki vertex'e hedefliyoruz. Problem var. Bakın ikisi çok birbirine yaklaşmış. Problem ondan kaynaklanıyormuş. İki vertex birbirine çok yakınmış. Gördüğünüz gibi. İkisini birbirinden ayırdıktan sonra şimdi Target Weld özelliğini kullanarak bunları birleştiriyorum. Aynı işlemi burada da yapalım. İki tane vertex üst üste çakışmış. Sonra NURMS Toggle deyip bunu tekrar görüntüleyelim. F dörte basalım. Az önce bu kenarlarda oluşan bozulmalayı şu anda görünmüyor. Sorun çözülmüş gibi görünüyor.